Merhaba çocuklar. Ata Yayınları'nın Fasikül Matematik 1. Ünite Doğal Sayılar konularını beraber öğrenelim. Evet. 3 basamaklı doğal sayılar. 3 tane rakam kullanılarak yazılan doğal sayılara 3 basamaklı doğal sayılar denir. 3 basamaklı doğal sayılarda yüzlük, onluk ve birlik bulunur. 3 basamaklı en küçük doğal sayı 100, en büyük doğal sayı 999'dur. Bakın çocuklar 1, 2, 3 tane rakamdan oluşur. 1, 2, 3 rakamdan oluşur. 3 basamaklı doğal sayıları okurken önce yüzler, sonra onlar ve en son birler basamağındaki rakamın basamak değeri okunur. 1, 2 birlik. 1, 2, 3, 4, 5 onluk ve 1, 2, 3 yüzlük. Bunların basamak değerini okuyoruz. 300, bakın çocuklar, 300, 5 onluk, 50, 2 birlik, 2. Okunuşu 352. Evet. Aşağıda taban bloklarıyla modellenen sayıların okunuşlarını örnekteki gibi yazınız. 1, 2, 3, 4 tane birlik, 1, 2, 3 tane onluk ve 1, 2, 3, 4 tane yüzlük. Okunuşu 400, 3 tane onluk 30, 4 tane birlik 4, 434. Evet, bu örneği de sizler yapın arkadaşlar. Evet çocuklar, aşağıdaki abaküslerde modellenen sayıları örnekteki gibi yazınız. 1, 2, 3, 4, 5 tane birlik. Birler basamağında 5 bulunuyor. 1, 2, 3, 3 tane onluk. Onlar basamağına 3. 1, 2, 3, 4 tane yüzlük ve yüzler basamağına 4 yazıyoruz. 435 diye okuyoruz. Diğerlerini de sizler yapıyorsunuz çocuklar. Aşağıda okunuşları verilen doğal sayıları karşılarına yazınız. Bir tane beraber yapalım çocuklar. 700, yüzler basamağında 7 var. 80, onlar basamağında 8 ve 9. Birler basamağı 789. Diğerlerini sizler yapıyorsunuz çocuklar. Evet. Aşağıdaki doğal sayıların okunuşlarını karşılarına yazınız. Evet çocuklar. Bunlardan birini beraber yapalım. 221. Evet. 221. Bunları karşısına okunuşlarını yazıyorsunuz çocuklar.
Bin içinde birer, onar ve yüzer ritmik saymalar. Birer ritmik sayma. Aşağıda bin içinde herhangi bir sayıdan başlayarak ileriye doğru birer ritmik sayma örneklerini inceleyelim. 96, 97, 98, 99 ve 100 diye devam eden ritmik saymadır. 337, 338, 339 ve 340 diye devam eden ritmik saymalar birer ritmik saymalardır çocuklar. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri birer ileriye ritmik sayarak tamamlayınız. 200, 201, 202 devam ediyor. 435, 436, 550, 551 diye devam ediyor. 983, 984 bunları yazarak tamamlayın çocuklar. Onar ritmik sayma. Aşağıda bin içinde herhangi bir sayıdan başlayarak ileriye doğru onar ritmik sayma örneklerini inceleyelim. 82, 92, 102, 112 diye devam ediyor. Onar onar ilerliyor. Onar ritmik sayma. 247, 257, 267 ve 277 diye devam ediyor. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri onar ileri ritmik sayarak tamamlayınız. 401, 411 ve 421 tamamlıyorsunuz çocuklar. 367, 377 ve 387 diye devam eder. 805, 815 ve 825, 720, 730 ve 740 diye devam eden bu ritmik saymaları tamamlıyorsunuz çocuklar. Yüzer ritmik sayma. Aşağıda bin içinde herhangi bir sayıdan başlayarak ileriye doğru yüzer ritmik sayma örneklerini inceleyelim. 67, 167, 267 diye devam eden, 230, 330 ve 430 diye devam eden ritmik saymalar. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri yüzer ileriye ritmik sayarak tamamlayın. 15, 115, 125 diye tamamlayın. 88, 188, 288, 64, 164, 264. Evet çocuklar, bunları tamamlıyorsunuz. 76'dan başlayarak onar ileriye ritmik sayalım ve 12. saymada hangi sayıyı söyleriz? Çocuklar 76'dan başlıyoruz. Birinci sayı onar. 76, 86, 96, 106, 116, 126, 136, 146, 156, 166, 176 ve 186. Diğerini de siz tamamlıyorsunuz çocuklar. Evet, bunları tamamlıyorsunuz. 3 basamaklı doğal sayıların basamakları. 357 sayısını basamak tablosunda inceleyelim.
7 birlik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birlik. Birler basamağı 7 yazılır. 1, 2, 3, 4, 5 onluk ve onlar basamağına 50 yazılır. Bakın çocuklar, 5 onluk basamak değeri 50, onlar basamağına bu şekilde yazılır. 1, 2, 3, 3 tane yüzlük, yüzler basamağına 300 olarak yazılır. Ve okunuşu 357'dir. 3 basamaklı doğal sayılarda birler, onlar ve yüzler basamağı bulunur. Birler, onlar ve yüzler basamağı. Sayıdaki rakamların bulunduğu basamağa göre aldığı değere basamak değeri denir. Bulunduğu basamağa göre aldığı değere basamak değeri denir. Arkadaşlar, çocuklar, bu basamak bir apartmanın katları ve bu apartmandaki daireler gibi düşünebilirsiniz. Herkesin oturduğu kat, birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat diye yüksekliği, değeri vardır. Bu sayıların da basamakları o şekildedir. 206 sayısını basamak tablosunda inceleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birlik. Birler basamağını yazıyoruz. Basamak değeri 6. 0 onluk. Basamak değeri 0'dır. 2 yüzlük. 200. Sayıyı okuduğumuzda 206. Bir doğal sayıda bulunan 0 rakamı hangi basamakta olursa olsun basamak değeri 0'dır. Çocuklar, bunu unutmuyoruz. 0 hangi basamakta olursa olsun basamak değeri 0'dır. 111 sayısını basamak tablosunda inceleyelim. Bir birlik, bir onluk, bir yüzlük. Birler basamağında bulunur 1 ve basamak değeri 1'dir. Onlar basamağında 1 bulunur. Basamak değeri 10'dur. Yüzler basamağında 1 bulunur ve basamak değeri 100'dür. Bir doğal sayının farklı basamaklarında tekrar eden rakamların basamak değerleri de farklı olur. Bakın çocuklar, 1, 1, 1. Üçü de 1 ama bulunduğu basamağa göre değer aldığı için birler basamağında 1 basamak değeri, onlar basamağında 10 basamak değeri, yüzler basamağında 100'dür basamak değeri. Evet çocuklar, aşağıdaki doğal sayıların basamak adlarını, basamak değerlerini örnekteki gibi yazınız. 527. Birler basamağında 7 vardır. Basamak değeri 7'dir. Onlar basamağında 2 vardır. Basamak değeri 20 ve yüzler basamağında 5 vardır. Basamak değeri 500. Diğer etkinliklerde sizler tamamlıyorsunuz çocuklar. Evet çocuklar, konu testi 1'i dikkatlice çözüyorsunuz ve kontrol ediyorsunuz. Gerekirse konuyu tekrar ediyorsunuz.